Şimdi display yani görünürlük özelliğine geçiş yapacağız. Ee, bunun için tekrar bir paragraf oluşturdum ve lorem beş dedim. beş kelimelik bir yazı geldi buraya. Geliyorum, paragrafımı seçiyorum ve display diyorum. Arkadaşlar display görünürlük anlamına geliyor. Ee, farklı H T M L elemanlarının displayleri farklı olabilir. Örneğin paragraf bir blok eleman mıydı? Bakıyorum. Şöyle küçültelim. Şöyle alta alalım veya paragrafa geliyorum. Tüm satırı kaplıyor mavi bir şekilde. Evet, paragraf demek ki bir blok elemanmış. Bakın burada da zaten yazıyor varsayılanı blok. Peki o zaman paragraf blok olarak geliyor. Display block. Peki span'ımız neydi? Span e, merhaba dediğimde span'a geliyorum. Bakın span span inline arkadaşlar. Bakın mavi yer içeriği kadar. Peki ben bu span'ı paragraf gibi satır boyutunca kaplatabilir miyim? Kaplatırım. Span'ı geliyorum, seçiyorum. Display diyorum. Block dersem ne olacak? Bu block ve inline olayını H T M L'de anlatmıştım. Block dersem bakın artık span da bulunduğu yeri kaplıyor aynı paragraf gibi. Peki paragrafı inline yapabilir miyim? Evet. Inline derim. Bakın bu sefer de paragraf inline olmuş oldu. Yani birbiriyle e, yer değiştirttim aslında özellikleri. Bunun dışında örneğin şu span'ı silelim. Şuradan. Bunu siliyorum. C T R L boşluk yaptığımda burada aslında flex, flexbox, grid gibi önemli konular var. Bu konuları arkadaşlar ayrıca göreceksiniz. Ee, C S S'te flex konusu önemli bir konudur. Modern bir konudur. Aynı şekilde grid de öyle. E, bu ikisini ayrıca başlıca anlatacağım sizlere detaylı bir şekilde. O yüzden şu an sadece block ve inline'ı e, anlamanız önemli. Bir de none'ı da mesela gösterebilirim. Display none dediğim zaman bakın tamamen ortadan kaldırıyor. Hatta şöyle bir şey daha göstereyim. Bunu display block yapalım. Geliyorum. Şöyle paragraf diyorum. Burada çok belli olur mu emin değilim ama lorem iki dedim. Buna span diyelim, farklı olsun. Şöyle span. Şimdi normalde ne olacaktı? Ben bunu inline yapsaydım ikisi yan yana gelecekti. Bu blok olarak kalsın, bulunduğu yeri kaplasın. Peki ben bunu display none yaparsam ne olacak? Yani kapatırsam ne olacak? Gözükmediği için ne oldu? Bu otomatikman kalktı. Yerine span geldi. Yani display none tamamen ortadan kaldırıyor. Görünürlüğünü kapatıyor. Bu görünürlüğünü kapatıyor aslında yanlış bir tabir. Görünürlüğünü kapatması için, bakın görünürlüğünü kapatması için Visibility denilen bir özellik var. Bu visibility e, görünürlük demek. Ben bu görünürlüğü hidden yaparsam, yani gizli yaparsam, bakın şu an gizli oldu. Görünürlüğü kapanmış oldu. Bu display bloğu kapatıyorum, kafanız karışmasın. Şu an visibility hidden var mesela. Bakın bu yazı üste çıkmadı. Neden çıkmadı? Visibility hidden'ı siliyorum. Şu an varsayılanı blok olduğu için şöyle visibility hidden'ı da açıklama satırı yapıyorum. Şunu açayım. Şu şekilde şu an blok olduğu için üste çıkmadı. Ben bunu none yaparsam bakın bu üste çıktı artık. Tamamen kapattı gitti kendisini. Artık paragraf etiketi yok gibi düşünebilirsiniz. Peki ben bu dizi e, visibility hidden kullanırsam display none yerine, bakın bu sefer kendisi burada gözükmüyor ama kaplıyor, yer kaplıyor. Bu yazım üstüne çıkamıyor bunun. Burada bir şeyler var ama gözükmüyor. Yani ben bir şeyin görünürlüğünü kapanmasını, bir şeyin görünürlüğü kapansın ama kapladığı yer aynı kalsın istiyorsam visibility hidden kullanabilirim. Tamamen kapatmak istiyorsam display none kullanabilirim. Display'in e, asıl olayı zaten inline ve e, block yapısını anlatmamdı bu videoda. Inline ve block yapısını anladıysanız, yani bir inline elemanı nasıl blok yapabildim. Az önce bunu gösterdim paragraf ve span'da. Bir bloğu nasıl inline, inline'ı nasıl blok yaparım, bunları anladıysanız flex ve grid yapısını şu anlık dert etmeyin. Onları ilerleyen e, videolarda anlatacağım.